Peştuca, talebeler anlamına gelen Taliban, Afganistan'ın kontrolünü yeniden ele geçirdi. Ancak radikal İslamcı hareket yaklaşık otuz yıldır ülkede varlığını sürdürüyor. Taliban bin dokuz yüz doksanların başında ortaya çıktı. Katı bir Sünni İslam'ı savunan örgüt iktidara geldiğinde şeriatı getirme vaadinde bulundu. Radikal İslamcı örgüt bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başlayan iç savaşta Sovyet işgaline karşı savaşan gruplardan biriydi. Taliban'ın etkisi Afganistan'da hızla yayıldı. Örgüt bin dokuz yüz doksan altıda başkent Kabil'i ele geçirip dönemin cumhurbaşkanını devirdi. iki bin bire kadar beş yıl Afganistan'ı yönetti ve İslam Emirliği ilan etti. Ülkede katı bir şeriat rejimi kuruldu. Uluslararası toplumun büyük kısmı onları meşru bir hükümet olarak tanımadı. Taliban'ın acımasız rejimi şeriat hükümlerine dayandırılıyor, halka açık alanda idam, rejim ve amputasyon gibi ağır cezaları içeriyordu. Kadınlar kamusal alandan dışlandı. Halka açık yerlerde burka giymek zorunda kaldılar ve on yaşından sonra eğitim görmelerine izin verilmedi. Müzik, televizyon ve sinema yasaklandı. Taliban, Amerika Birleşik Devletleri'ni hedef alan on bir Eylül saldırılarının ardından devrildi. Amerika, Usama Bin Laden ve onun El-Kaide terör örgütüne güvenli bir liman sunduğu için Afganistan'a savaş açtı. Amerikan liderliğindeki koalisyonun başlattığı saldırılar sonucu Taliban rejimi çöktü. Ancak daha sonraki yıllarda radikal İslamcı hareketin etkisi yeniden yayıldı ve Afganistan'ın büyük bir kısmı şiddetle gölgelendi. Hibetullah Ahundzade örgütün iki bin on altıdan beri lideri. Radikal İslamcı hareketin kurucu neslinden olan Ahundzade, çoğu Afganistan'da doğmuş ve milliyetçi olarak nitelendirilen genç kuşaktan olan en az altmış bin militana liderlik ediyor. Diğer bir kilit isim ise örgütün kurucularından Molla Abdülgani Birader.
کامیابیانې چې په دنیا کې یو مثل نشته، نن ورځ زموږ ستاسې په لاس باندې راوستلې.
Amerika iki bin on sekizde seçilmiş Afgan hükümetini dahil etmeden Taliban'la bir barış anlaşması için müzakereye girişti. iki bin yirmide hükümetin de dahil olmasından kısa süre sonra müzakereler durdu. Para kaynağı büyük ölçüde uyuşturucu ticaretine dayanan örgüt daha sonra da özellikle yargıç ve gazeteci gibi kamuya mal olmuş isimlere yönelik saldırılarına devam etti. Afgan yetkililer Amerika Birleşik Devletleri ve NATO birliklerinin geri çekilmesiyle Taliban'ın elini güçlendirerek hızla iktidara dönebileceği konusunda uyarmıştı.
او د آینده دپاره هم د ټول ملت ته موږ دا وینا کوو چې د دوی د امن و امان و.
Ama Taliban'ın iktidarı ele geçirmesini hem de bu hızla batılı liderler beklemiyordu. O nedenle batılı ülkeler için çalışan birçok kişi Afganistan'da iktidar değişimine hazırlıksız yakalandı. Kabil Havaalanı tahliye edilmesi gerekenler ve Taliban'dan kaçmak isteyenlerle birlikte bir kaos alanına dönüştü. Havaalanında son derece dramatik olaylar yaşandı ve kalkış halinde olan bir Amerikan uçağına tutunmaya çalışan bazı kişiler düşerek hayatını kaybetti. Peki Taliban'ın kontrolü ele geçirip ülkenin bu hale gelmesinin sorumluları kim?
Yoğun eleştirilerin hedefi olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Afganistan'dan çekilme kararını savundu.
We gave them every chance to determine their own future. We could not provide them was the will to fight for that future. But if Afghanistan is unable to mount any real resistance to the Taliban now, there is no chance that one year, one more year, five more years, or twenty more years of U S military boots on the ground would have made any difference. But I do not regret my decision to end America's warfighting in Afghanistan and maintain a laser focus on our counterterrorism missions there and other parts of the world.
Amerika Birleşik Devletleri'nin yabancı bir ülke toprağında başlattığı yirmi yıl süren savaş boyunca dört başkan değişti ve Afganistan'da Taliban'la mücadeleye dair tutum ve öngörüleri özetle şöyleydi.
We did not go to Afghanistan to nation build. And it's the right and the responsibility of Afghan people alone to decide their future and how they want to run their country.
Is a Taliban takeover of Afghanistan now inevitable?
No, it is not. Because you have the Afghan troops have three hundred thousand well-equipped, as well equipped as any army in the world, and an air force against something like seventy-five thousand Taliban. It is not inevitable.
Thanks to our military and our allies and the brave fighters of Afghanistan, the Taliban regime is coming to an end. Yet our responsibilities to the people of Afghanistan have not ended. We work for a new era of human rights and human dignity in that country.
For many of you, this will be your last tour in Afghanistan. And by the end of this year, the transition will be complete and Afghans will take full responsibility for their security, and our combat mission will be over. America's war in Afghanistan will come to a responsible end.
We've had tremendous success in Afghanistan in the killing of terrorists, but it's time, after all these years, to go and to bring our people back home. We want to bring our people back home.
on bir Eylül iki bin bir sonrası başlayan savaş boyunca iki bin beş yüz civarında Amerikan askeri hayatını kaybetti, binlerce asker yaralandı ve bazıları sakat kaldı. Dre Popov da orada görevli olan Amerikan askerlerinden biriydi. on bir Eylül sonrası çocuk kitabı illüstratörlüğünü bırakıp orduya katılmış. Amerikan üssünün Afganistan'daki toplumsal yaşama dair yaptığı değişikliği şu örnekle özetliyor.
We would see that very often in towns. If, if the radius and the proximity to a U S military base meant that women were allowed to walk freely without the escort of a man, you could see their face, children were playing outside, there was a, a sense of normalcy to some degree. And the further away you got from those military bases, the more they would start veiling and covering themselves. You wouldn't see children playing outside.
Ancak bu normallik duygusunun elde edilmesinin ağır bir bedeli oldu. Afganistan Savaşı'nda yüz yetmiş binden fazla kişinin öldüğü tahmin ediliyor. Kimileri de Dre Popov'un elinden bunun için derinden utandığını söylüyor.
No one has the right to take anyone's life, ever, for any reason. There's no excuse. Uh, that, that all of that immediately you understand the moment that you're a killer. The moment you take somebody's life, you realize how disgusting the very concept of doing that is.
Ve şimdi Taliban Afganistan'ın kontrolünü tekrar ele alırken şu soru ortaya çıkıyor. Tüm bunlara değdi mi?
The only thing that's permanent was the death that we caused. But those moments where you could see human progress, I mean, if it's temporary, does it count? Of course not. As, as the six-year-old girl who learned how to read and then got her eyes gouged out because she learned how to read because we left. And that's going to happen across the country.
Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan ayrılıyor olabilir. Ancak Dre Popov gibi gaziler için savaş henüz bitmedi. Onların zihinlerinde devam ediyor. Her gün ortalama yirmi iki Amerika Birleşik Devletleri gazisi intihar ediyor. Suçluluk duygusuyla, anılarla, değişen bir toplum tarafından dışlanmış ve terk edilmişlik duygusuyla yaşamakta zorlanıyorlar. Amerika'nın en uzun savaşının etkileri her iki ülkede de uzun süre hissedilecek gibi görünüyor. Peki şimdilik bu uzun savaşın kazananı Taliban mı oldu?
The E U Foreign Policy Chief Josep Borrell said in public that the Taliban won the war. Do you agree with that?
The main reason why we went in there was to prevent Afghanistan from being a safe haven for international terrorists, and our aim is to uh, make sure that that is preserved also in the future.
Did the Taliban win?
They, the reason why we attacked them back twenty years ago was that they were uh, hosting uh, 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 Al-Qaeda. They were actually supporting international terrorist groups attacking us. Now they have promised, they have uh, agreed uh, uh, to not do the same again. We will follow that very closely. We will be vigilant, and we have uh, also means to react if they don't uh, uh, respect that part of the agreement.
Peki Taliban'ın iktidarı hızla yeniden ele geçirmesinde başka kimlerin rolü oldu?
Ich mache äh, die Korruption in der Regierung verantwortlich dafür, dass diese Machtübernahme so schnell stattfinden konnte. Es handelt sich um eine Regierung, die äh, kaum die Rechte der Bürger vertreten hat, in der die Ministerien wie Pfründe gehandhabt wurden und äh, der Normalverbraucher auf der Straße äh, hohe äh, Bestechungsgelder bezahlen musste, um auch nur die Basisfunktion des, der Regierung äh, äh, und der Verwaltung äh, abzufragen.
Afganistan'ın geleceği ise en azından şimdilik öngörülemiyor. Ama bundan sonra yaşanacaklar endişe vermeye devam ediyor.